Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten çok güzel koyu pudra rengimle bir model anlatacağım. Modelimi anlatmadan hemen şöyle ip numaralarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu renk tonlarıyla çalışacağım. Bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Instagram adresi Tesbih Örtü Dünyası arkadaşlar. Oradan güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle iplerim de elli kattır. Hemen iplerimi aldım. Arkadaşlar zürafamı hazırlamıştım. Buradan modelimi yapmaya başlıyorum. bir, iki ve üç. üç tane zürafa yaptıktan sonra ipimizi geri alıyoruz. Ve tekrardan bir ve iki. Tekrar başa alıyoruz ve bire düşürüyoruz arkadaşlar. Buradaki zürafamızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. İlk önce bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta bir pırpır yaptım. Hemen iç kısmına küçük bir, bir tık daha küçüğünü çalıştım ve aynı boyutta bakın ilk başta yaptığımın aynısından bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırlarımızı yaptık arkadaşlar. Hemen ipimi buradan aşağıya indiriyorum. İndirdim. bir, iki ve üç. Tekrar geldim.
Bir ve iki. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar bir tane zürafa kalıyor. Arkadaşlar buraya da düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve hiçbir şey yapmadan ipimi hemen yanındaki zürafaya indirdim. Buradan sayıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar başa alıyorum. Buradan bir ve iki. Tekrar başa aldım. Burası bizim ara yolumuz arkadaşlar. Hemen ipimi aşağıya indirdim. Bir, iki ve üç. Bu şekilde şu kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bu şekilde alt kısmını hemen sarı kısmını nasıl yapacağımı göstermek istiyorum. Sarı ipimi aldım. Bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Ve buradan minik bir pırpır yaptım. Pırpırımın iç kısmına da bir düğüm atıyorum. Bu şekilde sarı kısmımı da yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar şurayı da göstermek istiyorum size. Ben üç tane kaya koydum. Sonra çiçeğimi yapacağım. Bu şekilde araları da böyle sarı pırpırlar attım. Hemen modelimi şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu ipi bir tık daha uzun bırakın. Buraya geldim. Ve buradan bir tane pırpır yapıyorum küçük.
Bu şekilde pırpırımı yaptım. Şu kalan ipimi hiç kesmiyorum. Buradan ekleyerekten bir düğüm attım. Bakın, ip kirliliğini saklayacağız bu şekilde. Hemen şu kısımdan bir tane pırpır yaptım. Pırpırımı yaptım. Ve buraya bir düğüm atıyorum. Arkadaşlar, düğümünüzü atmadan önce şöyle yan tarafa çekin. Direkt çekerseniz olmaz. Bunu bu şekilde yan tarafa çekiyoruz ve düğümümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun püf noktası budur. Hemen burayı da bir tık daha çekerekten bu görüntüyü elde ediyoruz. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Bir düğüm atıyorum. Düğümümü şöyle parmağımla yan taraftan arkadaşlar. Direkt çekmedim. Hafiften bu şekilde yan taraftan çektim. Şöyle de hemen dip kısmından buradan da bir pırpır yaptım. Ve bu kısımdan hemen dip kısmına ipimi bu şekilde indirdim. İlk çiçeğimi hazırladım. Bakın, bu ipimi de şu şekilde sıfır düğümle kestim. İp kirliliğim görünmüyor arkadaşlar. Ben genelde bunlara çok dikkat ediyorum. Size de tavsiye ederim. Hemen şu kısımdan Arkadaşlar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. Buradan düğümümü attım. Gerisi çok kolay arkadaşlar. Yapmanız gereken düğümünüzü yan tarafa çekmek. Bakın. Düğümümü direkt çekmiyorum. Yan tarafa. Bu şekilde yana eğik bir şekilde düğüm atıyoruz. Ve istediğimiz görüntü bu arkadaşlar. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Tripodum çok sallandı. Şimdi daha iyi. Hemen dip kısmından bir düğüm attım. Bir tane daha. Yana çekiyorum arkadaşlar çiçeğimi. Bakın. Bu şekilde çiçeğimi oluşturuyorum. Evet. Hemen şu dip kısmından da kesiyorum. Gerçekten elimden geldiğince size bu çiçeği detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çiçeğimizi yaptıktan sonra şöyle parmağınızla Biraz şekil verin. Ütüye de basınca bu modelde hiçbir bozulma olmaz. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Buraya da bir tane yapacağım. Şöyle de arkadan görünümü bu şekilde. Bu tarz kayalı oyaları ben gerçekten seviyorum. Bu oyalarda yani bozulma falan olmuyor. Çeyiz için gerçekten güzel, mükemmel oyalar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün size anlatacağım model buydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.